Ben zeka özürlüyüm. Beynimde sıkıntı var. Onun için Erdoğan.
Geri zekalıyım abi, ben de beynimde sıkıntı var biraz. O yüzden her zaman AK Parti.
Bugün sizlerle beraber Anima'nın yetkili kadrosundan bahsedeceğiz. Bir önceki videom yönetim kadrosuyla alakalıydı. Şimdi ise yetkili kadrosundan bahsedeceğim. Arkadaşlar yeni bir Discord sunucum var. Aşağıdaki linkten sunucuma katılabilirsiniz. Buradan bana sorular sorabilir veya iletişime geçebilirsiniz. Soru cevap kanalındaki bu amına koyduklarım, tamam mı? Hepsini götten bağırta bağırta sikeyim amına koyayım. Hele şu sondaki orospu çocuğu var ya. Senin soracağın soruyu sikeyim. Yarrak cevap veririm o soruna. Bildiğiniz üzere bir sunucuda yönetim ekibi kadar yetkililer de önemlidir. Eğer ki yetkililer görevlerini yerine getirmez ve salak saçma takılmaya devam ederlerse sunucudaki herkes der ki aa bu amına koyduğumun yetkilisine bak, ben analarını siksem bir şey yapmıyorlar der ve troll yapmaya devam eder. Ekranda şu an eşcinsel bir bireyin yazısını görüyorsunuz. Bu bireyin bu yazıyı yazmasındaki sebep animanı bir bok parçası olarak gördüğü için böyle bir yazı yazdı. Peki devamında ne oldu derseniz, üyeler bu duruma tepki gösterdi. Hiera bile troll yapmayın dedi. Devamında ne trolü lan demiş. Ondan önce de birisi şu an fıttırıyorum yazmış. Bunu yazan kişi de çişli kedi amına koyayım. Senin koyacağın nickname'i sikeyim orospu çocuğu. Üyenin kışkırtıcı bir şekilde konuştuğunu görebiliyorsunuz. O sırada Tuğra sunucuya yeni katılmış bir üye. Peki bu konuşmaları gören yetkili sizce ne yapıyor? Kışkırtmaya müdahale mi ediyor yoksa Tuğra'ya hoş geldin mi diyor? Evet, doğru bildiniz. Tuğra'ya hoş geldin diyor. Çünkü Tuğra'nın sunucuya katılması bu orospu çocuğunun yapmış olduğu kışkırtmadan daha önemli bir şey. Animan ekibi bir üye daha kazandı. Helal olsun Tuğra. Sunucuya hoş geldin. Tuğra'nın sunucuya katılmış olmasına sadece Efecan sevinmedi. Onunla birlikte Cengo da çok mutlu oldu. Hatta Cengo ona dedi ki, ekranda görüyorsunuz zaten amına koyayım. Okuyayım mı bir de orospu çocuğu? Bu yaşanan olayda ne anladınız? Yetkili ekibinin bir sikime yaramadığını, aksine robot gibi sadece gelen üyelere hoş geldiniz, nasılsınız diyerek bir sohbet başlatmaktan başka bir vasıflarının olmadığını, üyeler kavga ederken bile onları umursamadığını görüyorsunuz. Ne? Bana yalancı mı diyorsunuz? O zaman buyurun gelin birlikte bakalım. Sperm Bacon Sema demiş ki saldım. M3 nickname'li bu orospu çocuğuysa ağzıma mı diyerek abazalığını göstermiş. Üyeler bu duruma tepkisini koyarken sizce meşhur yetkilimiz ne yapmıştır? Aferin köle, köleliğinin başına. Başkomutan Amiral Ozonya sana böyle emrediyor. Bu gerizekalı Efecan chat'i umursamayıp saçma salak yazılar yazdığı için bu amcık ağzı orospu çocuğu da chat'in boşluğundan faydalanıyor. Bana bakın orospu çocukları, bu amına oğlunu banlamadıysanız tamam mı? Bütün animan yetkililerini anasını avradın sülalesini sikerim. Götten sike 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 en son ayağa kalkamayacak hale getiririm sizi. Bu sorumsuzluk ne orospu çocukları?
İşinize gelince hadi Efecan, hadi Sema, hadi orospu çocukları aktif olun diye everyone atıyorsunuz yetkili sohbete. Ama böyle sikik bir durumda ne hikmetse hiçbiriniz bu orospu çocuğuna hiçbir şey demiyorsunuz ya. Sizin de ananızı sikeyim. Hele Efecan'la bu Haribo'yu ayrı sikeyim. Amına kodumun iki tane gerizekalı orospu çocuğu, tamam mı, bu sohbete gelmişler yetkili diye. Ulan sizin üyelerin güvenliğini sağlamanız gerekiyor. Onların sorunlarını çözmeniz gerekiyor. Chat'te toksiklik bir şey yapılmamasını sağlamanız lazım amına koyayım. Bunlar bayağı amı götü başı dağıtmış amına koyayım. Siklerinin keyfine göre sadece mesaj yazmak için mesaj yazıyorlar. Bu rezillik nedir Ozonya? Shizuka, ha? Cevap verin bana. Amına koyduğum salakları. Bu sorumsuzluk ne oğlum? Efecan'a bu olaydan ötürü ne yaptınız veya bu salak Haribo'ya bu olaydan ötürü ne ceza verdiniz? Veya ceza verdiniz mi? Benim açtığım Discord sunucusuna panelci orospu çocuklarını yollayacağınızda şu amına kodumun salaklarını bir terbiye edin amına koyayım. Veya durun, siz artık adam etmenizi gerek yok. Ben buraya geldim, hepinizi sike sike adam edeceğim orospu çocukları. Öncelikle orospu çocuğu Efecan, şu işini adam akıllı yap. Millet tepki verince de böyle salak saçma yazılar yazma. Seni götten sikerim. Bu bir. İkinci olarak da artık birazcık adam ol. Anasına avradına sülalesine küfür ettin. Ozonya'nın köpekliğini yapmayı bırak Efecan. Tamam mı? Birazcık gururun ve şerefin olsun. Hani bir adamın arkasından ana bacı avrat sülale küfür edebiliyorsan eğer ki bu yetkililikten ötürü. Şahsen daha fazla ben yetkililik yapmazdım. Pardon, Animan'daki bazı maymunlar gurursuz orospu çocuğu olduğu için onlara gururdan bahsediyorum amına koyayım. Ozonya'nın yanında getirdiği yalaka orospu çocuğu vardı bir tane de, neyse. Oğlum işinize gelince ama Enver Paşa gibi insanları banlıyorsunuz. Oğlum adamın sunucuda hiçbir yamuğu yok. Ben kefil olurum burada. Adam hiçbir şey yapmamış. Durduk yere adama gelmişler, sataşmışlar amına koyayım. Sırf Enver Paşa'dan nefret ettiği için bazı orospu çocukları adamı sunucudan banlatmışlar. Ve Ozonya senin yapacağın işin amına koyayım. Shizuka senin de ayrı kafanı sikeyim amına koyayım. Ve bu tartışmanın sonucundaysa Sperm Sema ban yiyor. Çok geçmiş olsun Sema. Animan yetkili kadrosuna yeni bir yetkili katılmış. İsmi Minder. Minder 15 ile 18 yaş aralığında olan bir kız yetkili. Şimdi size soruyorum. Hakkımda kısmında böyle bir yazı olan yetkili gelip sizi uyarsa <laughs> bunu ciddiye alır mısınız amına koyayım? Siz almazsınız ama Shizuka ciddiye alır. Çünkü sanırım Shizuka kızlardan hoşlanan bir eşcinsel birey. Ve bu arada evet Minder, en büyüğü bende ve siz animan olarak bunun etkisini en derinlerinize kadar hissediyorsunuz. Çünkü siz animan yönetim ekibi olarak bir sikeme yaramayan yetkili ekibisiniz. İnsanları artık nasıl yıldırdıysanız amına koyayım. İnsanlar bana geliyor amına koyayım. Diyorlar ki Makarov yine Animan'da böyle böyle bir olay oldu. Kimse tepki vermedi. Hatta yetkililer bu durumu umursamadı bile amına koyayım dediler. Ben de siktir lan dedim amına koyayım. O kadar mı lan dedim. Vallahi bana ekran görüntüsünü gösterdikleri zaman vay amına koyduğumun salakları dedim ben. Şimdi sizi yağlı yağlı sikeceğim. Ama bir sonraki videomda yapacağım bunları. Ben de yoruldum artık arkadaşlar. Yani hepsine yarrağı soka soka artık enerjim tükendi. Biraz dinleneyim. Ondan sonra sokmaya devam edeceğim. Söz.
Amerika'da mı yaşamak istersiniz yoksa başka ülkelerde de yaşamak ister misiniz? Ben Paris'te. Ben de.